Herkese merhabalar. Ekim ayı çalışma programımız hazır. Peki sen hazır mısın Tonguç'um?
Hazırım hocam.
Harikasın, tebrik ediyorum seni. Arkadaşlar şimdi Ekim ayı çok önemli bir ay. Bunun sebebini biliyor musun Tonguç'um?
Biliyorum.
Hemen söyleyeyim. Ekim ayında yazılılar geliyor. Yani Ekim'in son haftasında veya Kasım'ın başlarında öğretmenlerimiz, hocalarımız bizler için mükemmel yazılar hazırlayacak. Ve biz bu yazılardan en yüksek notları almak istiyoruz. Bunun için de hatta sizlerden Study With Me, Neslihan Özbayraktar, Adem Yılmaz'dan çok güzel yorumlar gelmiş. Ekim ayı programı ne zaman gelir? Canlı dersler Ekim'de ne zaman olacak? Sizi her zaman takip ediyorum, sizi çok seviyorum. Ekim programı ne zaman gelir demişler. Ve bizler de sizleri seviyoruz. 6. sınıf Ekim programımız hazır arkadaşlar. Burada sizler için canlı yayınlarımız hangi gün olacak hepsini tek tek belirledik. Mesela 4 Ekim'de çarpanlar ve katlar. 11 Ekim'de destek ve hareket sistemi. 18 Ekim'de canlı yayında fende sindirim sistemini güzel bir şekilde öğreneceğiz. Ve yine İngilizce videolarımız, ödevlerimiz, çalışmalarımızın hepsi hazır. Ve dikkat ettiysen Tonguç'um, Ekim'in son haftasında birinci dönem birinci yazılı kamp başlıyor. Peki biz yazılılardan en yüksek başarıya ulaşmak istiyor muyuz?
Evet hocam.
Harikasın. O zaman Ekim ayı ile alakalı sana bir kodlama yapıyorum. Bak, Ekim ayında aman yazılar daha sonra geliyor deyip sakın sakın işini geçe bırakma. Yani bugün işini yarına bırakma. Erkenden başla. Konularını belirle ki konular belli. Bizler videolarımızın isimleriyle okulda öğretmenlerimiz konuları mükemmel bir şekilde anlatarak esasında konuları belirlemiş durumdalar. Videoları izledikten sonra da motivasyonu yakalayacaksın ve başarıdan başarıya koşacaksın. Burada videolarımızı izlerken senin için çok güzel ödevlerimiz de var. Bu ödevleri yapabilmen için de kendine uygun seviyeyi belirlemen lazım. Yani başlangıç seviyesi mi, temel seviye mi, orta seviye mi, zor seviye mi, pro seviye mi bunu biliyor olman lazım. Bunun için biz kitaplarımızı 0'dan 6'ya taktikli dinamo gibi özel seviyeler ayırdık. Mesela 0'dan 6'yanın içerisinde başlangıç seviyesi sorular var. Temel seviyede sorular var. Orta seviyede sorular var ama zor ve pro seviye soru koymadık. Neden? Çünkü bu bir konu anlatım kitabı. Hemen şöyle açalım. Kutu açılımı yapalım şöyle güzel bir şekilde açıyorum. Burada gördüğün gibi 0'dan 6'ya sayısal ve sözel kitaplarımız var. Burada konuları küçük küçük lokmalara böldük. Solda konu, sağda soru. Solda konu, sağda soru. Solda konu.
Efsane gözüküyor.
Evet, efsane gözüküyor çünkü karikatürle esprili bir şekilde bunların hepsini senin için harika bir şekilde hazırladık. Bunları sen güzel güzel lokma lokma öğrenmiş oluyorsun. Takıldığın sorular olursa da karekod okutarak soruların çözümünü uzman hocalarımızdan, öğretmenlerimizden dinleyebilirsin. Bak burada soruların zorluk seviyesini görüyor musun? Bak 344 orta seviye, 269 temel seviye var ama zor ve pro seviye soru yok. Çünkü bu bir konu anlatımı kitabı. Burada konuları güzelce öğrenip pekiştirmen lazım. Karikatürlerle eğlenceli bir şekilde, eksiksiz bir şekilde öğreniyorsun. Sonra da bununla alakalı sorular çözüyorsun. Türkçe, sosyal, din ve İngilizce sözel kitabımızda, matematik fende sayısal kitabımızda ve ikisini birden 0'dan 6'ya sayısal sette bulabilirsin. Peki biraz daha üst seviye sorular, yani temel seviye, orta ve zor seviye soru çözmek istiyorsan o zaman taktik kitabımız bak 440 zor seviye, 757 orta seviye, 262 temel seviye. Burada başlangıç seviye soru gördüğün gibi yok Tonguç'um. İşte burada da taktikli setimiz bizi bekliyor. Hemen açalım. Taktikli setimizin içerisinde kitaplar böyle ambalajlı geliyor. Bu kitapta Türkiye'deki hiçbir kitapta olmayan özel takvimler var. Bak burada kitapların arkasında ister defterine yapıştırabileceğin, istersen alnına yapıştırabileceğin, istersen de buradaki posterlere yapıştırabileceğin çok güzel stickerlar yani takvimler var. Sen bu soruları çözerken Takbirlerden yani oradaki stickerlardan faydalanabilirsin ve sol tarafta temel ve orta seviye, sağ tarafta da biraz zorlayıcı seviye sorularla mükemmel bir şekilde doğru taktiklerle şampiyon olabilirsin. Burada tabii karekodu okutarak soruların çözümünü uzman öğretmenlerinden izlemeyi unutma ve dijital sorulara da mutlaka ulaş. Yani burada 9 soru var gözüküyor ama esasında ekstra 2 tane yeni nesil soruyla birlikte 12 soru var. Yani bu kitabın neredeyse %20'si ekstra soru olarak sana dijitalde geliyor. Bu soruları da güzel güzel çözüyorsun. Taktikli sözelde Türkçe, sosyal dil, İngilizce, taktikli sayısalda da matematik, fen başarın için hazır bir şekilde seni bekliyor Tonguç'um. Bir de Dinamo sete bakalım. Burada ise biraz daha zorlayıcı sorular gelmeye başlıyor. Bak 1069 zor seviye, 1779 orta seviye, 724 temel seviye soru var. Yani hiç başlangıç seviyesi soru falan yok. Bu Dinamo setin içerisinde de 6. sınıf için sana gerekli olacak 5 değerli kitap var. Dinamo İngilizce, Dinamo Sosyal, Dinamo Matematik, Dinamo Türkçe ve Dinamo Fen. Hemen Dinamo Fen'e bakalım burada. Burada ilk başta konu öğreten testlerimiz var. Diyelim ki boşaltı sistemiyle alakalı. Ve yine ekstra dijital sorularımız da var. Yani kitabın %20 fazlasını dijitalde de bir daha çözebiliyorsun. Ardından da pekiştiren testlerimiz ve sonrasında da yazılıya hazırlanan kısımları geliyor. Az önce ne demiştik? Yazılı kampımız, yazılar geliyor demiştik. Dolayısıyla sen şimdiden yazılarına yönelik çalışmalar yapmaya başlayabilirsin. Bu kitapları da Dinamo Set'in içerisinde avantajlı bir şekilde ulaşabilirsin Tonguç'um. O zaman Ekim ayında mükemmel bir şekilde programımıza uygun bir şekilde çalışmaya hazır mısın Tonguç'um?
Evet hocam.
Harikasın, tebrik ediyorum seni. Bizler de bu kitapları alabileceğin yerleri hemen söyleyelim. Sana en yakın Tonguç Kırtasiyesi'nden alabilirsin. Ben işte Dinamo Set istiyorum ya da 6. sınıf taktikli set istiyorum diyebilirsin. Ya da Tonguç mağazadan, bizim resmi web sitemizden de alabilirsin. Bu arada 6. sınıf Ekim programını dikkatli bir şekilde izlemek, yazılardan en yüksek notlar almak için mutlaka kanalımıza abone ol.
Bildirimleri sessiz alıyorum.
Hayır hayır, bildirimleri sakın sessiz alma Tonguç'um. Bildirimleri aç ve bu videoyu da arkadaşlarına paylaşmayı unutma. Hadi bakalım Ekim ayında hep birlikte çalışacağız, başaracağız ve yazılarımızdan en yüksek notları alacağız. Şimdiden hepinize başarılar arkadaşlar.